Merhabalar, zararlı Linux komutları serimizin 6. videosundayız. Bugün sistemdeki tüm dosyaları rastgele verilerle değiştirerek tamamen işe yaramaz hale getiren bir komutu inceleyeceğiz. Ben bu komutu kopyalamıştım daha önceden. Hemen yapıştırayım. İkinci videodaki disk silme komutuna benzer bir komuttur bu komutta. Orada burada zero kullanıyordu. Yani sıfırlar atayarak tamamen diskimizi siliyordu. Burada da rastgele veriler üreten sanal bir dosya oluşturuyor bu komut. Şimdi ikinci videoyu da hatırlamak babında bunların ne işe yaradığını da kısaca anlatayım. DD veriyi bir kaynaktan alıp bir hedefe yazıyor. Burada da bu komutta rastgele veriler üreten sanal bir dosya oluşturuyor. Bu rastgele verileri de sistemin ana diskine buraya yazıyor. Bu komutu çalıştırdığımızda neler oluyor? Diskimize rastgele veriler yazılıyor. Tüm verilerimiz tamamen kayboluyor. Linux ve diğer işletim sistemlerimiz bir daha başlatılamıyor. Verilerin kurtarılması neredeyse imkansız hale geliyor. O yüzden bu komutu çalıştırmıyoruz. Yorumlarda yine buna benzer komutlar gördüğünüzde bu komutları asla bilgisayarımıza kopyalayıp çalıştırmıyoruz. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki komutumuzda görüşmek üzere.